Evet arkadaşlar, bugün Metro'dayım yine. Yeşil şifre mektubum var. Geçen el bir takım tali tahlilsizlikler işte. Şanssızlıklar yaşadım, açamadım. Bu el açmayı düşünüyorum ama önce şu gidip R kırk beş ile Air Strip'i temizlemem lazım. Haydi bakalım. Bu el yani mikrofonu kapamayacağım. Ama bazı yerlerde kapayabilirim çünkü hatırladığım kadarıyla ses kötü gidiyordu. Evet, Air'e gelmeme rağmen hala bot doğmadı. Bu ilginç bir durum. Önce şu sniper'ı almak istiyorum. Çünkü çok vuruyor. Aa, adam bana deniyor. Nane yedim. Nane yedim, geliyorlar. İki kişi gördüm en az. Sniper'ın loot'unu almam lazım. Ondan bir şeyler çıkabilir. Ses yapma ya. Abi öl ama. Mermi de az. Git. Gel. Aa, öldüm. Git ol, hiç yok oraya ya. Tamam abi, çek abicim pompalıyı. Adamlar gelmedi. İyi bari yırttık. Hiçbir şey. Şunu içelim de. Şimdi adamlarla falan vs atarız. Aman aman.
Muhtemelen bu adamlar bizim öldüğümüzü falan düşündü. Ama biz yıkamadık. Ama ikinciye gerek bile kalmadı. Çok güzel. Oh, on beş tane var. Çok iyi. Oo, onarılmış mıydı? Varmış. Dur ya. Evet, Omega'm var. Hafif uzak silahım var. Chest. Two. Maşallah. Her şeyim sıfır kırk beş kullanıyor. Full bir seviye set. Yani idare eder. Şunu da açıp gideceğim. Hmm, güzel. İşlemci. Abicim işlemci. Şuradan trenden hemen hızlı bir şekilde gidelim. O adamlar niye beni boş verdi? Hiç onu anlamadım ben sadece. Bedava künye yani. Bundan sonra asla boş vermezdim. Kendi bilecekleri iş. Ben neyse mikrofonu kapayım da ses düzgün gelsin. Buraya almışlar ya. Of. Neyse. Lootlanmamış gibi duruyor. Lootlanmamışsa lootlayacağım. Lootlanmamış. Güzel. Hemen temizleyelim. Güzel bir şeyler çıkması ümidiyle.
Bu seriye de bir buraya böyle seri haline getirmeyi düşünüyorum. Adını da Fakir Günlükleri. Nasıl? Ne düşünüyorsunuz? E bir fakirden ne istersin ki? Hı? Ne oldu? Yedi mi? <laughs> Saat yedi. Yani yedi oldu anne. Evet işte kastettiğim şey buydu. Adamlar bize full setler, böyle fakirlara bedava künye olarak bakıyorlar. İşte ben zenginim. Hepsinden de zenginim. De işte. Burada böyle. Mermi falan da az. Nasıl bakalım yapacağız bir şeyler. Ay, daha yeni yani, hatta ben Scarel üstünü sattım şey için, para olsun diye. Serisi yok mu ya? Allah. Neyse. Yine aynı şekilde önce sniper, sonra diğerleriyle ilgilenirim yani. P on sekiz var bu sefer. Daha kolay olur gibi işim. Orada biri varsa bile bizle ilgilenmedi.
Oh be. Yani en sonunda istediğim yerde doğdum. Buradan direkt kutu kapının oraya gideceğim. Çatıyı falan çıkar, şuradaki botu falan alır, ondan birazcık loot falan. Hallederiz ya. Şuradan bir çıkmayı deneyeyim. En zor çıkış bug'ı bence bu. Ne çıkamadım. Ha, çıktım. Buradan çıkmak için de şöyle çıktım. E, bir saniye yani, bir saniye. Olsan olur, olmasan olur. Gel. Gel V S gel. Ben de sağ sol yapalım, Allah Allah. Güzel. Şimdi şu an şunu düşünüyorum. Gidip direkt kapıyı mı açsam yoksa birazcık beklesem mi? Adamlar gelsinler gitsinler falan. Hmm, kastı. Çatıya çıkmak da tehlikeli. Direkt içeride almak da tehlikeli. Çatıya çıkacağım ya. Hop. Aa, zıplayamadım. Evet, atış gitmediği için botlar duymadı.
Ama geliyorlar, bu gelmemeci. Gelmeyecekler anlamına gelmiyor maalesef. Sadece onları geciktiriyor. Samigan. Hı hı. Burada bot mu var? Botları temizleyene kadar kapıyı açmayı pek düşünmüyorum. Aha. Gerçek adam mı bu? Canımız olsun. Şu botları ben bir temizleyeyim ya. Selam. Nasıl bir hasardır kardeşim? Botla mı versus atıyoruz, adamla mı? Zaten başka bot gelemiyor zaten, güzel. yirmi altıncı dakika oldu ve hala kimse gelmediğine göre kapıyı açabiliriz. Bum. Haydi bakalım bir külçe. Külçe altın. Vallahi buradan benim çift külçe çıkarmışlığım var. Of, çok güzel. Direkt kârdayız. İlk külçe. Hadi ikinci külçe hadi. Hadi be. Hemen bunu da açalım, sonra da gidelim. Hı, tüh. Tek külçe çıktı. Olsun. Külçe çıktı daha olsun. otuz K verdik, iki yüz K aldık. Hemen şuraları temizleyelim de. Oh.
Şimdi sıradaki V S en zorlusu. Çünkü boss'la. Şimdi kutuları bir açayım da bari doğru düzgün silah falan bir şey. Ben burada ses kapıyorum ki ses duyasın. Oh my god. Dedektör artı sinyal. Maşallah. Allah benim daha önceki sezonlarda ilk iki, üçüncü mü ne sezonda Fort Fury'den çıkardığım çift dedektör kadar olmasa da güzel. Yani idare eder. Tamam boss abi, ben yanlış kişiye bulaşmışım. Çok özür dilerim. Ben kaçar. Nasıl gördü o beni ya? Şansıma tüküreyim. Of ya. Abi görmemesi lazımdı. Bir daha deneyelim. Here we go again. Duvarın dibinden. Canım da pek gitti söylenemez. İyi.
Yapma, yapma, yapma. Şakalar yapma. Çek. Öldüm abi. Geçmiş olsun. Of. Mor. Of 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 of, çok güzel. Vallahi çok güzel, billahi çok güzel. Güzel. Temiz loot. Bir an tırstım. Kesemeyeceğim diye. Güzel. Temiz. Yani direkt beş yüz k değer yaptım bile. Ama beş elli altı lazım. beş elli altı çok az. Halledeceğiz bakalım bir şekilde. Tabii ki çok daha kısıtlı mermide. Artık botları alabiliyoruz. Sağlam M altı. M iki onarılmış. Hadi bakalım. Sıradaki durağımız neresi? Belirle sıradaki durağımızı. Battle, okey. Gidelim. Buna da reload atalım. Tamam. Yine şunu kapayım da çok ses yapıyor.
O zaman hemen altıyı tercih edeceğim. M ikiye. Oh shit. Bu nasıl bir V S? Ben de buradaki fakir. V S'ye bakın. Bir iki dal bir şey alır mıyız? Birini arkalarsam net bir şeyler koparırım da. Neredeler bilmiyorum ki. Bir V S var orada. Aha. Nereye gitsem şuradan oynarım ben.
Watch out!
Şuraya geçeyim. Güzel, kimse beni görmedi. Çünkü ben aslında yoğum. Boss'ta hala kimsecikler yok. Bu V S bitmiş olabilir ama o adam olmadığı anlamına gelmiyor. Ki aynen öyle. Ne ya? Ben şurada. Oha, kutu duruyor. What? Kutunun durması hiç normal bir şey değil. Bot. Şşş, sessiz. Biz aslında yoğuz. Görmüşler bizi. Nane yedik. Bomba atabiliyorlar. Ya. Çılgın ama kaç. Bir dakika ya. Hand granadam var. Molotofum da var. Çıkışlarını alırım. Okutmuş.
Hem hand granadam hem de şeyim var. Molotovum var. Ah. Yanmıyor. Yanmıyor. Tüh. Tüh. Başaramadık.